Evet, nasıl haşrin muktezisi şüphesiz mevcuttur. Haşri yapacak zat da nihayet derecede muktedirdir. Onun kudretinde noksan yoktur. En büyük ve en küçük şeyler ona nispeten birdirler. Bir baharı halk etmek bir çiçek kadar kolaydır. Evet bir Kadir ki şu âlem bütün güneşleri, yıldızları, avalimi, zerratı, cevahiri, nihayetsiz lisanlarla onun azametine ve kudretine şehadet eder. Hiçbir vehim ve vesvesenin hakkı var mıdır ki haşr-ı cismaniyi o kudretten istibad etsin? Evet, bilmüşahede bir Kadîr-i Zülcelal şu alem içinde her asırda birer yeni ve muntazam dünyayı halk eden, hatta her senede birer yeni seyyar, muntazam kainatı icat eden, hatta her günde birer yeni muntazam alem yapan, daima şu semavat ve arz yüzünde ve birbiri arkasında geçici dünyaları, kainatları kemali hikmet ile halk eden, değiştiren ve asırlar ve seneler, belki günler adedince muntazam alemleri zaman ipine asan ve onunla azameti kudretini gösteren ve 100.000 çeşit haşrin nakışlarıyla tezyin ettiği koca bahar çiçeğini küre-i arzın başına bir tek çiçek gibi takan ve onunla kemali hikmetini, cemali sanatını izhar eden bir zat. Nasıl kıyameti getirecek? Nasıl bu dünyayı ahiretle değiştirecek denilir mi?